Olympique Demet takımından Bayram ve Taha ile birlikteyiz. Bugün kıyasıya zorlandığınız bir müsabakaydı. iki sıfır geriye düştünüz, iki ikiyi yakaladınız, üç iki geriye düştünüz. Sonra üç üç, sonra da öne geçen taraf sizdiniz, rakibiniz sizi kovaladı. Ama maçın sonunda kazanmasını bildiniz. Gökhan'ın da payı büyük. Neler söyleyeceksiniz, nasıl değerlendireceksiniz?
Herkesin ayağına sağlık. Ee, mücadele, mücadele edip takım halinde futbol oynayınca bir şeyler oluyor tabii ki de. Daha öncesinde e, bu rakibe biz yenilmiştik sekiz altı. Hani onun rövanşı olarak bakıyoruz. Ee, biz de elimizden geleni yaptık. Onlar da elinden geleni yaptı. Ama takım içerisinde bir, bir tane oyuncu var, çirkefleşiyor takım içerisinde. Hani e, o olmasa daha iyi olur. Çünkü bizim hani hiç kimseyle birebir mülakat ettiğimiz yok. Daha öncesinden de e, başka bir takım o, takıma yani yorum yapmıştı. Böyle şeyler yapmasa daha iyi olur. Yani sonuçta herkes babasının olur. Yani şey olmaz yani. Etik değil yani. Bizim Taha.
Oyun içinde fazla münakaşaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Takım olarak iyiydik. Kolay bir üç puandı.
Değerli görüşleriniz, teşekkürler, iyi akşamlar.